Merhaba sevgili arkadaşlar. İş yeri hekimliği ve iş güvenliği uzmanlığı sınavı için hazırlamış olduğumuz yeni bir eğitim videosu ile yine sizlerle birlikteyiz. Bu eğitim videomuzda İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulları hakkındaki yönetmelik ile ilgili deneme sınavını birlikte çözümlemeye çalışalım. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Takip eden arkadaşlar iyi bilirler ki anlatmış olduğumuz kanun ve yönetmelikleri bitirdiğimizde bu kanun ve yönetmelikleri ile ilgili bir deneme sınavı yapıyoruz. Bu deneme sınavında Telegram Sezgin Akademi İSG adresinden Quizbot üzerinden daha önceden takip eden arkadaşlara paylaşmıştım. Ve bu videomuzda da bu soruları tekrar bir çözümlemeye çalışalım. Hatalarımız varsa bu hatalarımızı görelim ve bundan sonraki çalışmalarımızda konuyu iyice pekiştirmiş olalım. Bizleri arkadaşlar sosyal medya hesaplarından takip ederseniz sevinirim. Instagram Sezgin Akademi İSG, TikTok Sezgin Akademi İSG, Telegram Sezgin Akademi İSG, YouTube Sezgin Akademi kanallarından takip ederseniz seviniriz. Aynı zamanda takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız diyelim ve hemen vakit kaybetmeden dersimize geçelim. <clears throat> Birinci soru. İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulları hakkında yönetmeliğe göre işverenin yükümlülüğü ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi bakınız arkadaşlar, bize neyi soruyor? İşverenin yükümlülüğü ve yanlış olan ifadeyi soruyor. Tamam. Bakalım şıklara. A. 6 aydan fazla süren asıl işveren alt işveren ilişkisinin bulunduğu hallerde. Alt işverenin çalışan sayısı 50 ve daha fazla. Bakınız, alt işverenin çalışan sayısı 50 ve daha fazla. Asıl işverenin çalışan sayısı 50'nin altında ise diyor. Bakınız arkadaşlar. Asıl işverenin çalışan sayısı 50'nin altında ise. İş yerinde kurul asıl işverence kurulur demiş. Şimdi burada kurul kurulabilmesi için koşullarımız vardı. Neydi bu koşullarımız? 50 ve daha fazla çalışan, ve 6 aydan fazla süren sürekli işler. Dolayısıyla 50 ve 50'nin altında çalışan varsa kurul kuramıyoruz. Dolayısıyla bakınız, asıl işverenin çalışan sayısı 50'nin altında. Dolayısıyla asıl işveren kurul kuramaz arkadaşlar. Kurulu kim kuracak? Bu soruda alt işverenin çalışan sayısı 50 ve daha fazla diyor ise kurulu alt işveren kuracak. Dolayısıyla burada asıl işverence kurulur demiş. Hayır arkadaşlar. Alt işverence kurulur. Dolayısıyla yanlışı biz Adana şıkkında gördük. Adana'yı işaretleyelim. Ama diğer şıklarda bir okuyalım.
Ve 6 aydan fazla süren asıl işveren alt işveren ilişkisi bulunduğu hallerde alt işveren sayısı çalışan sayısı 50 ve daha fazla. Bakınız yine alt işveren çalışan sayısı 50 ve daha fazla. Asıl işverenin çalışan sayısı 50'nin altında ise asıl işveren çalışan sayısı 50'nin altında ise asıl işveren alt işveren oluşturduğu kurula işbirliği ve koordinasyonu sağlamak üzere vekaleten yetkili bir temsilci atar diyor. Bakınız arkadaşlar, demek ki asıl işverenin çalışan sayısının 50'nin altında olduğu durumlarda alt işverenin oluşturduğu kurula aradaki işbirliği koordinasyonu sağlamak üzere asıl işverence bir temsilci atanıyor. Doğru. B. 6 aydan fazla süren asıl işveren alt işveren ilişkisinin bulunduğu hallerde asıl işveren ve alt işveren çalışan sayıları ayrı ayrı 50'nin altında ve toplam çalışan sayısı 50'den fazla bulunduğu durumlarda ise koordinasyon asıl işverence yapılmak kaydıyla asıl işveren ve alt işveren tarafından birlikte kurul oluşturulur. Evet arkadaşlar, bakınız burada da her iki asıl işveren alt işverenin çalışan sayıları 50'nin altında ama toplamları 50'den fazlaysa burada koordinasyon asıl işverence sağlanmak şartıyla asıl işveren ve alt işveren birlikte kurul oluşturacak. Doğrudur diyoruz. Denizli. Asıl işveren alt işveren ilişkisi bulunmayan ve aynı çalışma alanında birden fazla işveren bulunması ve bu işverenlerce birden fazla kurulun oluşturulması halinde işverenler birbirlerinin çalışmalarını etkileyebilecek kurul kararları hakkında diğer işverenleri bilgilendirir. Doğru. E. İşverenler iş sağlığı ve güvenliği mevzuatına uygun kurul kararlarını uygular. Evet, doğru arkadaşlar. Dolayısıyla birinci soruda arkadaşlar A şıkkını doğru olarak işaretledik. İkinci soruya bakalım. İş sağlığı ve güvenliği kurulları hakkında yönetmeliğe göre gereken koşulları taşıyan iş yerlerinde iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili çalışmalarda bulunmak üzere kurul oluşturmak aşağıdakilerden hangisinin yükümlülüğündedir diyor. Mayıs 2023'te iş yeri hekimliğine sorulan bir soru. Arkadaşlar kurul oluşturma yükümlülüğü işverendedir. Dolayısıyla direkt burada cevaba gidebiliriz. Dolayısıyla C'yi direkt olarak işaretleyebiliriz. Demek ki işletmelerde arkadaşlar kurul oluşturma gerekli koşulları sağladığınız anda kurul oluşturma yükümlülüğü işverenin olmuş oluyor. Üçüncü soru. İş sağlığı ve güvenlik kurulları hakkında yönetmeliğe göre bir işveren birden çok iş yerinin her birinde kurulacak kurulların çalışma usullerini düzenlemek, iş ve görüş birliğini sağlamak amacıyla bu iş yerlerine ait iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili raporların en az kaç ayda, bakınız en az kaç ayda bir ilgili teknik ve uzmanlarca incelenmesini sağlamakla yükümlüdür diyor arkadaşlar. Kanun hükmü bize diyor ki işverenler Burada iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili raporların ilgili teknik eleman ve uzmanlarca incelenmesini işveren en az 3 ayda bir sağlamak durumundadır diyor arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız 3. soruda Ceyhan. 4. soruya bakalım. İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulları hakkında yönetmeliğe göre aşağıdakilerden hangisi İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu'nda kesinlikle olması gereken kişilerden biri değildir? Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyelim. 5+2 kuralımız var. Tamam mı? İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu'nda 5+2 kuralımız var. Bu 5 kesin olacak. Bu 2 de varsa. Tamam mı? Şimdi bu kuralı hep bir kenara yazalım. Bu 5 kişi kimlerden oluşuyor arkadaşlar? 4 i 1 Ç'den oluşuyor. 5 kişi. 4 i 1 Ç'den oluşuyor. Şimdi bakınız. 4 i hangisidir? İşveren. Hatta buraya işveren yoksa ne olacak? İşveren vekili. Birincisi bu. Hatta şuraya 1 diyelim. 1 bu. İkincisi iş güvenliği uzmanı. Üçüncüsü iş yeri hekimi. Dördüncüsü ise arkadaşlar şuraya yazalım. İdari personelden bir kişi. Bir kişi. Bakınız dördüncüsü de bu. 4'ü sağlamış olduk. Tamam mı? Bir Ç'de ne? Çalışan temsilcisi nerede? Bunu da burada gördük. Bu da beşinci kişi. Dolayısıyla bu 5 kişi arkadaşlar mutlaka kurulda olmak durumunda. Bunun yanı sıra bakınız kesinlikle olması gereken kişilerden biri değildir demiş. Zaten burada E şıkkının boşa çıktığını gördük. Dolayısıyla varsa arkadaşlar sivil savunma uzmanı, varsa formen, ustabaşı ve usta. Bunlar da varsa kurula katılıyorlar. Dolayısıyla toplamda kurul bunların da olması durumunda arkadaşlar 7 kişiden oluşuyormuş. Tabii şöyle söyleyelim. Şu kısımları bir düşünelim. Bu kısımları bir düşünelim. Dolayısıyla sivil savunma uzmanı veya da şunlardan birisi formen, ustabaşı, ustalardan birisi de kurula katılıyormuş. Kurulda toplamda 7 kişiden oluşuyor imiş. Dolayısıyla bu soruda kesinlikle olması gereken kişilerden biri değildir demişti. E şıkkındaki sivil savunma uzmanı varsa olacak, yoksa yapacak bir şey yok diyelim. Dördüncü soruda Edirne'yi işaretledik. Beşinci soruya geçtik. İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulları hakkında yönetmeliğe göre İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulu'na aşağıdakilerden hangisi başkanlık eder? Arkadaşlar İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu'nun başkanı işveren veya işveren vekilidir.
Dolayısıyla işveren vekilini şıklarda göremeyeceğimiz için direkt Adana'yı işaretlemiş oluyoruz. Altıncı soru. İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulları hakkında yönetmeliğe göre iş güvenliği uzmanının tam zamanlı çalışma zorunluluğu olmayan iş yerlerinde İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu'nun sekreterya görevini aşağıdakilerden hangisi yürütür diyor. Hemen bakın zaten soruda ne demiş arkadaşlar? Tam zamanlı bir çalışma zorunluluğu varsa, tamam mı? Sekreterya görevini kim yürütecek? İş güvenliği uzmanı yürütecek. Tamam mı? Tam zamanlı çalışma zorunluluğu varsa sekreterya görevini iş güvenliği uzmanı yönetecek. Ama soru ne diyor? Böyle bir zorunluluk yok ise İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu'nun sekreterya görevini aşağıdakilerden hangisi yürütür? Arkadaşlar bu kişi idari işleri yürütmekle görevli bir kişidir diyoruz. Dolayısıyla Denizli şıkkına gidiyoruz. Yani bu bir insan kaynaklarından bir kişi olabilir, muhasebeden bir kişi olabilir. Tamam mı? İdari işleri yürüten bölümde çalışan bir kişiyi görevlendirmiş oluyoruz sekreterya görevi için. Altıncı soruyu Denizli olarak işaretledik. Yedinci soruya geçtik. İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulları hakkında yönetmeliğe göre aşağıdakilerden hangisi işveren tarafından İş Sağlığı ve Kurulu üyelerine ve yedeklerine verilmesi gereken eğitimin asgari konularından biri değildir diyor. Bakınız, İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulu üyelerine ve yedeklerine eğitimler vereceğiz. Bu konularda yönetmelikte belirtilmiş durumda. Bakınız, kurulun görev ve yetkileri bu konulardan biridir arkadaşlar. İş sağlığı ve güvenlik konularında ulusal mevzuat ve standartlar bu konulardan biridir. İş yerlerine ait özel riskler bu konulardan biridir. İş sağlığı ve güvenin tarihsel gelişim süreciyle ilgili bir konu yok arkadaşlar. Ya da işte kurul üyelerini anlatacağımız yönetmelikte böyle bir konu başlığı yok. Dolayısıyla değildir demişti. Denizli'yi işaretlemiş olduk. İletişim teknikleri bu konulardan biridir diyoruz. 7. soruda doğru cevabımız Denizli. 8. soru. İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulları hakkında yönetmeliğe göre aşağıdakilerden hangisi kurulun görev ve yetkilerinden biri değildir diyor. Bakınız, kurulun görev ve yetkilerinden biri değildir. A. İş yerinin niteliğine uygun bir iş sağlığı ve güvenliği iç yönerge taslağı hazırlamak. B. İş yeri niteliğine uygun olarak hazırlanan iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili iç yönergeyi işvereni veya işveren vekilin onayına sunmak. C. İş yerinin niteliğine uygun olarak hazırlanan yönergenin uygulanmasını izlemek, izleme sonuçlarını rapor haline getirip alınması gereken tedbirleri belirlemek ve kurul gündemine almak. C. İş sağlığı ve güvenliği konularında o iş yerinde çalışanlara yol göstermek. E. İş yerinde iş sağlığı ve güvenliğine ilişkin tehlikeleri önleyecek tedbirleri almak. Şimdi arkadaşlar bakın, bir kere bir şeyden gidelim böyle. Ne diyelim? Yüklemden gitmeye çalışalım. Bakınız diyor ki iç yönerge taslağı hazırlamak. Şu altını çiziyoruz. Bakınız, iç yönerge taslağı hazırlamak.
Ne diyor? İşveren vekilinin, işverenin ya da vekilin onayına sunmak. Bakınız, hazırlamak, onayına sunmak. Daha sonra ne diyor? Bakınız, uygulanmasını izlemek, tedbirleri belirlemek, kurul gündemine almak, yol göstermek. Bakınız hep görüyor musunuz? Ama E şıkkına geldiğimizde ne diyor? Önleyecek tedbirleri almak diyor. Bakınız bir tarafta bakınız yönergeyi hazırlıyorsunuz, onaya sunuyorsunuz, uygulanmasını izliyorsunuz, tedbirleri belirliyorsunuz, gündeme alıyorsunuz, yol gösteriyorsunuz. Ama Edirne'ye geldiğimizde önleyecek tedbirleri almak diyor. Bakınız kendini burada açık bir şekilde soru ele veriyor. Dolayısıyla önleyecek tedbirleri ne yapmak arkadaşlar? Planlamak. Planlamak ve daha sonrasında da izlemek şeklinde ifade edebiliriz. Dolayısıyla bakınız burada şu almak fiili biz ne diyelim, yüklem fiili diyelim, bizi yanlışa götürüyor arkadaşlar. Doğru cevabımız 8. soruda Edirne. <clears throat> 9. soru. İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulları hakkında yönetmeliğe göre aşağıdakilerden hangisi kurulun görev ve yetkilerinden biri değildir diyor arkadaşlar. A. İş yerinde iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili planlanan ve hazırlanan eğitim ve öğretim programlarını işveren veya işveren vekilinin onayına sunmak. C. B. İş yerinde iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili planlanan ve hazırlanan eğitim ve öğretim programlarının uygulanmasını izlemek, bakınız izlemek ve eksiklik görülmesi halinde geri bildirimde bulunmak. C. İş yerinin iş sağlığı ve güvenliği durumu ile ilgili 5 yılda bir rapor hazırlamak. Tamam, rapor hazırlamak da kaç yılda bir rapor hazırlayacaksınız arkadaşlar? 5 yılda bir değil. Yılda bir rapor hazırlayacaksınız. Yılda bir. Yıllık olarak raporlar hazırlanacak. Dolayısıyla bu 5'in altını çizdik. Değildir diyordu. Yanlışı burada gördük ve C'yi de işaretleyelim. D'ye bakalım. İş yerinde yapılacak bakım ve onarım çalışmalarında gerekli güvenlik tedbirlerini planlamak, bakınız planlamak ve bu tedbirlerin uygulanmalarını kontrol etmek. E. İş yerinde yangın, doğal afet, sabotaj ve benzeri tehlikeli için alınan tedbirlerin yeterliliğini ve ekiplerin çalışmasını izlemek arkadaşlar. Görüyor musunuz? Dolayısıyla 9. soruda Ceyhan olarak işaretledik. 10. soru. İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulları hakkında yönetmelikte aşağıdakilerden hangisi kurulun görev ve yetkileri arasında sayılmamıştır? Arasında sayılmamıştır. Kasım 2020'de C sınıfına sormuş. <clears throat> A. İş sağlığı ve güvenlik konularında o iş yerinde çalışmalara yol göstermek. B. İş yerinde iş sağlığı ve güvenliğe ilişkin tehlikeleri ve önlemleri değerlendirmek. C. İş yerinde teknoloji ve çalışma ortamı ile ilgili faktörlerin etkilerini kapsayan genel bir önleme politikası geliştirmeye yönelik çalışmalar yapmak. D. İş yerinde yapılacak bakım ve onarım çalışmalarında gerekli tedbirleri almak. Bakınız, gerekli tedbirleri almak.
Şunu şöyle bir şey içerisine alalım. E. İş yerinde yangın, doğal afet ve sabotaj ve benzeri tehlikeler için alınan tedbirlerin yeterli ve ekiplerin çalışmasını izlemek arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakınız <clears throat> cümle sonu bizleri doğru şıkka götürüyor. Dolayısıyla bakın sayılmamıştır diyor arkadaşlar. Tedbiri almak gibi bir kurulun şeyi yok, misyonu yok, görevi yok. Bu tedbiri kim alacak arkadaşlar? Bu tedbiri işveren alacak. Kurul sadece bu gerekli güvenlik tedbirlerini ne yapacak? Planlayacak. Planlanmış olan bu tedbirlerin uygulanabilirliğini gözlemleyecek, izleyecek vesaire. Tamam mı? 10. soru yaptık. 11. soru. İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulları hakkında yönetmeliğe göre İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulu'nun çalışma usulleriyle ilgili ifadeleri hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. A. Kurullar ayda en az bir kere toplanır. Evet arkadaşlar, kurullar kural olarak ayda bir kere toplanır. B. Kurul iş yerinin tehlike sınıfını dikkate alarak tehlikeli iş yerlerinde bu sürenin 2 ay olarak belirlenmesine karar verebilir. Evet arkadaşlar, bakınız şöyle söyleyelim. Çok tehlikeli ise ayda bir. Tehlikeli sınıfta yer alıyorsa, bakınız burada yazmış, tehlikeli iş yerlerinde bu sürenin 2 ay olarak belirlenmesine karar verebilir. 2 ayda bir. Aynı şekilde bakınız C'de görüyoruz. Az tehlikeli iş yerlerinde bu sürenin 3 ay olarak belirlenmesine karar verebilir. Az tehlikeli sınıfta yer alan iş yerlerinde 3 ayda bir kurullar toplanır diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Ama kural olarak ayda bir toplanması gerekiyor. <clears throat> D. Toplantının gündemi, yeri ve günü, saati toplantıdan en az 24 saat önce kurul üyelerine bildirilir. Arkadaşlar en az 24 saat önce değil, en az 48 saat önce kurul üyelerine bildirilir. Dolayısıyla bizden yanlış istiyordu. Yanlışı burada görmüş olduk. Doğru cevabımız Denizli. Kurul üyeleri gündemde değişiklik isteyebilir. Evet. 12. soru. İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulları hakkında yönetmeliğe göre İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulu'nun çalışma usulü ile ilgili aşağıdaki ifade hangisi yanlıştır? Kurulun çalışma usulü ile ilgili yanlış olan ifade 12. soruda bakalım. A. Ölümlü, uzuv kayıplı veya ağır iş kazası hallerinde kurul üyelerinden herhangi biri kurulu olağanüstü toplantıya çağırabilir. Evet. B. Özel bir tedbiri gerektiren önemli hallerde kurul üyelerinden herhangi biri kurulu olağanüstü toplantıya çağırabilir. Evet. C. Ölüm veya yaralanma ile sonuçlanan iş kazaları nedeniyle kurulun olağanüstü toplanması yönündeki tekliflerin kurul başkanı veya sekreterine yapılması gerekir. Evet. D. Toplantı zamanı konunun ivedilikle ve önemine göre tespit olunur. Evet. E. Kurul toplantıları günlük çalışma saatleri dışında yapılır demiş. Hayır arkadaşlar, içinde yapılır.
İçinde yapılır. Dolayısıyla 12. soruda doğru cevabımız Edirne. 13. soru. İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulları hakkında yönetmeliğe göre çok tehlikeli iş yerlerinde iş sağlığı ve güvenliği kurulları kural olarak kaç ayda bir toplanır arkadaşlar? Bakınız çok tehlikeli diyor. Kural olarak da ayda bir toplanacak. Doğru cevabımız Adana. 2 ayda bir tehlikeli, 3 ayda bir de az tehlikeli yerlerde toplantılar gerçekleşiyordu. 14. soru. İş Sağlığı ve Güvenlik Kurulları hakkında yönetmeliğe göre kurulun görev, yetki ve çalışma usulleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Bakınız kurulun görev, yetki ve çalışma usulleri ile. Mayıs 2023'te iş yeri hekimliğine sorulmuş bir soru. 14. soru. A. Kurul üyelerinin bu yönetmeliğiyle kendilerine verilen görevleri yapmalarından dolayı hakları kısıtlanamaz. Doğru. B. Kurulca iş yerinde ilan edilen kararlar işveren ve çalışanları bağlar. Doğru. C. Özel bir tedbiri gerektiren önemli hallerde kurul üyelerinden herhangi bir kurulu olağanüstü toplantıya çağırabilir. Evet. D. Kurul toplantıları kural olarak günlük çalışma saatleri dışında yapılır. Bakınız içinde yapılır arkadaşlar. İçinde yapılır. Kurul üye tam sayısının salt çoğunluğuyla işveren veya işveren vekili başkanlığında toplanır. Tamam. Doğrudur. Dolayısıyla 14. soruda doğru cevabımızı Denizli olarak işaretledik. 15. ve son soruya gelelim arkadaşlar. İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulları hakkında yönetmeliğe göre işveren veya işveren vekilinin kurulun ve çalışanların yükümlülükleri ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. A. İşveren veya işveren vekili kurul için gerekli toplantı yeri, araç ve gereçleri sağlar. Doğru. B. İşveren veya işveren vekili kurulca hazırlanan toplantı tutanaklarını, kaza ve diğer vakaları inceleme raporlarını ve kurulca iş yerinde yapılacak denetim sonuçlarına ait kurul raporlarını iş müfettişlerin incelemesini sağlamak amacıyla iş yerinde bulundurur. Doğru. C. Kurullar yapacakları tekliflerde, bulunacakları tavsiyelerde ve verecekleri kararlarda iş yerinin durumunu ve işverenin olanaklarını göz önünde bulundururlar. Doğru. D. Çalışanlar sağlık ve güvenliğin korunması ve geliştirilmesi amacıyla iş sağlığı ve güvenlik kurullarınca konulan kurallar, yasaklar ile alınan karar ve tedbirlere uymak zorundadırlar. Doğru. E. İş yerinde iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerinin belirlenmesi, uygulanması ve alınan tedbirlere uyulması hususunda kurul başkanı işveren ile işbirliği yapar. İşveren şurada bir şey eksik kalmış, ile işbirliği yapar demiş. Ama arkadaşlar şöyle söyleyelim. Kurul başkanı işverenle işbirliği yapmıyor. Burada çalışanlar kurullarla işbirliği yapıyor.
Kurul başkanı kim? Kurul başkanı zaten işveren değil mi arkadaşlar? Yani kişi kendi kendiyle işbirliği yapmayacak. Dolayısıyla çalışanlar kurullarla işbirliği yapar diyoruz. Dolayısıyla 15. soruda doğru cevabımız Edirne. Evet arkadaşlar, bugün sizlere İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulları hakkındaki yönetmelik ile ilgili 15 soruluk bir deneme sınavını birlikte çözümlemeye çalıştık. Umarım bu deneme sınavımız sizler için faydalı olur. Ve yine videomuzun sonuna geldiğimizde bizleri sosyal medya hesaplarından takip ederseniz, videomuzu beğenirseniz ve paylaşırsanız seviniriz. Aynı zamanda yine bu sosyal medya kanallarından bizlere olumlu olumsuz her türlü eleştirilerinizi de yazmanızı bekliyorum. Dolayısıyla biz de neyi doğru yapıp neyi yanlış yaptığımızı sizlerden gelen eleştiriler vasıtasıyla görmüş olalım. Ve kendimizi de ona göre daha iyiye doğru sevk etmiş olalım diyelim ve hepinize çalışmalarda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.